Arkadaşlar merhabalar, selamünaleyküm, aleyküm selam ya. Bugün öyle bir şeydir ki bir yorgunluk çöktü üstüme. <laughs> Yorgunluk çöktü üstüme arkadaşlar. Çok yoruluyorum ya. Her gün çok yoruluyorum ya bu. Allah yoruluyoruz ya. Her konuyu düşünmekten yorgunluk hüküm sürüyor ondan sonra bende. Başkası olsa bu kadar konu düşünmez. Değil mi anne? Başkası olsa bu kadar konu düşünmez. Aklında her, her konudan detay detay. Ya vallahi esniyorum, yoruluyorum ya. Hasta olduk bu yüzden deli edecekler insanı ya arkadaşlar. Sağlıklı gibi durduğuma bakmayın. Gerçekten deli, delirmek üzereyim yani. <laughs> Ramak kaldı. Gerçekten ya. <laughs> Kolay değil yani. Arkadaşlar sanırsam bunların beni atma nedeni yüzde doksan dokuz nokta dokuz Bengü doktor yüzünden olmuş olması lazım. Ya geri almaları öğrenciler istemeyince nasıl alacak ondan sonra acaba? Ortalık karıştı tabi. Ortalık karıştı tabi. Ben hoşlan gitmeyecek bir cümle söyledim işte. Hepsi hazır para yiyor filan filan deyince. Ya hazır devlet malı yiyor filan diye böyle konuşunca. E ne yapayım ben sinirden yani. Beni başta kim attı? Sinirden ne dediğimi biliyor mu? Biliyor muydum ben yani? Sinirden ne dediğimi biliyor muydum ben? Kardeşim yani hani öyle bir duruma düştük ki yani hepimiz bir tane gerizekalı profesör yüzünden olmadık durumdan çıkamadık yani. Bir tane öküz profesör yüzünden de Bengü denen bir şimdi bir şey diyeceğim olmayacak. Gerçekten bunun yüzünden <laughs> ya bir doktor dediğim böyle mi olur? Gerizekalı Allah'ım ke belası köpek. Senin yüzünden hayatım mahvoldu lan. <laughs> Hayatımı kararttın. Bir şey diyeceğim şimdi. Neyse. İçimde hepinize karşı çok pis bir kin var. Sormayın gitsin. <laughs> Gerçekten de çok pis bir kin besliyorum hepinize karşı. Çok pis bir kin besliyorum hem de. Yani ben sizden lanet ettim ya. <laughs> Gerçekten diyorum yani o kurs kendini biliyor. Yazıyorsunuz hani. Başka bir biri yazdı. Bir kız yazdı. İki gün, iki gündür ya üç gündür yazıyordu. Sonra sen ben yazmadım sen yazdın demeye başladı hemen böyle. Ee, bak. Sana şöyle söyleyeyim. Bir şeyleri yanlış yaptığınızı anladıktan sonra düzeltmeye çalışmak olmaz. Yani at öldükten sonra eşek kurtarılma <laughs> gibi bir şey mi oluyor? Ben çözemedim sizi de hani at öldükten sonra bir daha e, semer alınmaz. Semer takılmaz. Başka bir ata semer takılmaz. Ya da aynı atı tedavi edip de semer takılmaz. O ata nal, nal dikilmez, nal takılmaz. Ve o at süpürülmez, yıkanmaz. Bunu ilk başta öğrenin.
Yani bu işler bu kadar kolay değil. Bu işler bu kadar kolay değil. Kaç tane insanı terbiyesizlik ettiniz böyle. Haklı olduklarınız vardı, haksız olduklarınızdan biri de benim, haksızsınız bu konuda. Benim konusunda ben haklıyım yani. Haklı olduğunuz konular da var ama hiç profesyonelce yaklaşmıyorsunuz. Hani ben şu an Server Gazi'deyim ve Server Gazi hiç hayatta böyle bir şey yapmıyor. Ben hani tam bir devlet kurumu olduğunu biliyorum. Ama yapmıyor yani, hani disiplin dediğin şey sizdeki disiplin değil, sizdeki fesatlık, ibnelik sizdeki. Kural dışı davranıyorsunuz. Söylediklerinizle aykırı davranıyorsunuz. Yani tabii belki kural içidir de hani ama siz ondan dolayı bundan dolayı değil diyorsunuz. Kural dışı davranıyorsunuz. Dediğiniz şeyler orada madde olarak geçer. Orasıyla ilgili yani. Gerçekten çok terbiyesiz insanlarsınız. Yazık.